Bir dakika. Evet. Evet arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte yarın denize gideceğimiz için hazırlık yapıyoruz.
Buraya koyarsın.
Nereye koyayım? Çantamı tamam. Arkadaşlar yarın denize gideceğimiz için deniz hazırlıkları yapıyoruz. Hemen şöyle yapmak istiyorum. Şunları birleştirip yapacağım. Önce arkadaşlar çatal kaşık koyacağım. Niye? Çünkü orada yemek yiyeceğiz. Çatal kaşıklarımızı da yaptık. Şimdi koyalım çantamıza. Şimdi bardak aldım. Tamam. Arkadaşlar ailecek gideceğimiz için işte babam, işte babam falan filan, sevgi alanlar falan gelecek. Onun için arkadaşlar deniz hazırlıkları. Şimdi kaşığımız var ve kaşık çatallarımız var ve bardaklarımız var arkadaşlar. Ve yedi kıyafet alacağım. Mayomu almıyorum babaannem. Giyeceğim zaten giderken.
Hı hı.
Arkadaşlar burada gerçekten denize gidiyoruz biz. Neyse. Onu mu giyelim çıkarken? Giderken bunları mı giyeceğim?
Hı hı. Şunları giyersin mayonun üstüne.
Tamam. Ben de şey düşünüyordum, elbise giyerim giderken.
Elbise de olur.
Hemen çıkartayım üstümden diye.
Bu onun takımı değil. Onun takımı olması lazım.
Onun takımını ben biliyorum. Şu değil mi? Ah şu.
Hı.
Bununla da gidebilirim aslında.
Bunlar ince ya.
Ay. Aynen ince. Neyse giderken o zaman altmış.
Ya bunları yanımıza alırız ya da bunları
Bunları bunları ister ya bunları ben giyeyim ben.
şu elbiseyi alalım.
Benim kafa gitti. Ya halamın yeni aldık, aldığını mı giysem acaba?
Onlar hayır anneciğim, onlar denizde giyecek şey değil.
Hayır hayır giderken üstüme.
Hı hı.
Halam, halamla birlikte dün düşündük ama.
Hayır, deniz onlar olmaz, ziyan olur.
Şuna bakabilir miyim şunu?
Tulumunu mu?
Aa, tulum mu? Tamam o zaman.
Tulumunu da giyebilirsin.
Tulum giymeyeyim ya şimdi. Tamam giderken ben bunları giyeceğim. Giderken takımlarımı giyeceğim. Gelirken de ben bu elbisem benim boyu olmuş.
Bir şey olmaz.
Neyse bir şey olmaz. Gelirken, ay, eve giderken de arkadaşlar bu elbisemi giyeceğim. Denize giderken de bunu giyeceğim. Ve arkadaşlar mayo olarak da şu mayoyu götüreceğim. Ve zaten sizlere de video çekeceğim orada. Şu mayom arkadaşlar. Mayomu düzelteyim. Ben düzelteyim mi?
Tamam, bunları bir giyersin.
Tamam güzel. Dur bu nasıl? Arkadaşlar bu, bu aralar ben grip oldum biraz. Böyle mi?
Hı hı.
Evet arkadaşlar mayoma bakar mısınız? Bunu da videosunu çekip atacağım arkadaşlar sizlere. Bakar mısınız? Ya ters mi tutuyorum yani? Bu mayo birazcık garip arkadaşlar da. Denize girerken arkadaşlar bu mayomu giyeceğim. Bence güzel bir mayo. Kumaşı da iyi arkadaşlar hem de. Ve şöyle bir mayom daha var. Bu mayomu da e, Muğla'da giymiştim ama bu sefer öbürünü şunu giyeceğim arkadaşlar. Çünkü bunu yeni giyeceğim. Bu mayom da var arkadaşlar. Baykuştu. Bu da böyle. Yani biz genelde mayo almıyoruz. Şey alıyoruz. Bikini alıyoruz ama yani ayrı ayrı alıyoruz. Bikini alıyoruz ama arkadaşlar halam beğenmiş.
Şunu alsam mı?
Bu arada babaannemin beğen babaannemin kendi elleriyle ördüğü bana hırkası var. Bakar mısınız? Oh! Oh keyfe bak. Keyfe bak. Keyfe bakar mısınız arkadaşlar? Şu keyfe bakın. Ne rahat dolaba giriyor rahat rahat. Arkadaşlar babaannem kendi elleriyle bana
Getir bakayım olacak mı şimdi?
şey bir hırka örmüştü.
Pelerin.
Peleri mi? Peleri mi?
Hı.
Giderken mi giyeyim bunu?
Gel bakayım bir.
Tabii şimdi gitmeyeceğiz arkadaşlar.
Bir mayonun üstüne giyeceksin bunu böyle.
Ama mayonun üstünde değil mi? Yarın gideceğiz arkadaşlar. Onun videosunda gelecek.
Hı.
Bakayım bakayım bakayım. Böyle bir şey arkadaşlar. Bence güzel. Giyeceğim.
Bence de alalım yanımıza.
Bunu da alalım yanımıza.
Üşürsen üstüne takarız.
Aynen üşürsem takarız. Dur ben bunları bir katlayayım güzelce.
Ver şunun üstüne sarayım.
Şöyle katladım ama. Dur şunu da katlayayım. Elbisemi de katlayayım. Ay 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 çok güzel. Çok mutluyum. Şu da var. Şunu da katladım.
Onu, onlar burada kalsın. Bunları çantaya koy.
Ne?
Bunları dışarıda şuraya koy. Giyeceksin ya.
Ha. Şey babaanne ben...
Onlar, valiz, onlar buraya koymayacağız çocuğum. Onlar dışarıda kalsın.
Anacığım. Anacığım tamam da ben e, şey denize giderken bunu giymeyeceğim.
Mayonun üstüne onu giyeceğim.
Hemen bunun takımlarını giyeceğim sanıyorum.
Onu gelirken giyeceğim.
Hmm.
Zor olur çünkü mayoyla bu daha rahat. Terlemezsin.
Yapışır bir de değil mi?
Hı hı.
Aa, benim elbisem çok kirli ya. Bir de delik. Delik olsun, boş ver. Kimse yok ya. Neyse bunlar dışarıda dursun arkadaşlar. Mayomla şeyim dışarıda dursun. O zaman yarın bunları giyeceğim arkadaşlar. Oğlum bir dur daha bir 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 daha. Ne alaka? Ve arkadaşlar giderken benim bir şeylerim de var yanıma alacak. Sıkılırsam. Telefonum var gerçi, sıkılmam da. Fazla duracağız biz arkadaşlar birazcık. Belki yanıma popit alabilirim. Poppy. Şimdi şöyle arkadaşlar. Benim burada bir şeyim vardı. İşte burada. Çekirdek de alalım mı? Aa babaanne. Dur oğlum, çekirdek de alalım mı?
O çekirdeği şeyi falan e, marketten alırız kolayı mulayı.
Salak ya. Vallahi salak. Çanta nerede? Arkadaşlar aa, havlu da koymuşsun, tamam. Evet arkadaşlar her şeyimiz tamam. Ben popitimi de, popitimi de aldım bir tane. Ya da almasam mı popit? Ee, arkadaşlar orada da belki yeni bir video geliyor. Hem plaj için ayrı bir video geliyor. Gene plaj için ayrı bir video geliyor. What? Tamam, ben oraya oyuncaklarımı da getireceğim. Minişlerimi mi götürsem? Şöyle bir tane tatlı minişim var. Ee, gerçi bir sürü var da şu an onları bulamadım. O yüzden Chelsea bebek götüreceğim arkadaşlar. Ee, bir tane götüreceğim. İki tane götüreceğim. Fazla bir şey götürmeyeceğim. Ya bir tane daha miniş götüreceğim. Arkadaşlar size neyse arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Görüşürüz orada. Bay bay. Bu kadar. Görüşürüz.